Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videomuzda Cougar'ın 1200 Watt'lık güç kaynağı modelini inceleyeceğiz. Cougar her ne kadar ismi bize yabancı gelse de Almanya bazlı ve güç kaynakları konusunda deneyimli bir firma. İncelemesini yapacağımız model ise firmanın 80 bronz verimlilik sertifikasına sahip olan üst model güç kaynaklarından bir tanesi. 6 farklı 12 volt güç hattı arasında dinamik yük dağılımı yapabilmesi, modüler kablolama yapısı, modern bütün soketlere sahip olması, 105 dereceye kadar sıcaklığa dayanabilen Japon kondansatörler gibi seçme bileşenler kullanılması ve büyük fanıyla sessiz soğutma iddiası Cougar 1200 CM'nin öne çıkan özellikleri oluyor. Cougar 1200 CM'nin daha çok ekran kartlarında görmeye alıştığımız çekicilikteki kutusu içeriğine baktığımızda güç kaynağı yanında bağlantı kablolarına, kullanım kılavuzuna ve kablolar için taşıma çantasına yer verildiğini görüyoruz. Cougar 1200 CM yeterli sayıda güç soketine sahip. Güç kaynaklarının metalik gri veya alışıldık siyah rengine karşın turuncu bir boyayla kaplı gelen Cougar 1200 CM'nin ön yüzünde modüler yapıdaki güç soketleri için giriş portlarına yer verilmiş. Anakart güç hattı, 2 adet PCI Express bağlantısı ve işlemci hattı ise güç kaynağına tümleşik olarak geliyor. Arka kısımda hava çıkış boşluklarını, güç girişini ve güç düğmesini görüyoruz. Güç düğmesi de kasa gibi alışılmışın dışında bir renge sahip. Kasa altındaki 14 santimlik fan, kasa içinden çekilen havayı bileşenler üzerinden geçirdikten sonra kasa dışına atacak şekilde hava üflüyor. Güç kaynağının yan tarafında ise bağlantı soketlerinden alabileceğimiz en yüksek güç miktarları belirtilmiş. Ürünün dış yüzeyi ardından kapağını açıp bir de içine baktığımızda bileşenlerin hava geçişine engel olmayacak düzenli bir şekilde yerleştirildiklerini görüyoruz. Evet, Cougar 1200 CM'yi hem teknik hem de fiziksel özellikleriyle tanıdıktan sonra şimdi test sistemimize takalım ve performansına bakalım. Test sistemimizde işlemci olarak Intel Core 7 965 kullanıyoruz. İşlemci soğutucumuz ise Akasa'nın Nero modeli. MSI X58 Eclipse anakart üzerine kurulu olan sistemde 6 GB 3 kanal Team Extreme 2 GHz DDR3 bellek kiti takılı. Ekran kartımız ise Leadtek'in GTX 470 modeli. Güç kaynağı olaraksa HiPower'ın 1200 Watt'lık modeli yer alıyor. Bu testte özel olaraksa işlemci ve ekran kartlarında bir düzenleme yaptık. Sistem bileşenleri 12 volt hatlarına yüklenebilmek adına hız aşırtıldılar. Böylesine güç canavarı bir sistem dahi yük altında şebekeden 750 Watt sınırlarında güç çekiyor. Tabi burada asıl önemli konu 12 volt hattındaki stabilite. Zira ekran kartları ve işlemci 12 volt hattına yük bindiriyor ve eğer bu hat yeterince güçlü olmaz ise problemle karşılaşabilirsiniz. Fakat 12 volt hattındaki duruma baktığımızda herhangi bir dalgalanma ya da düşüş yaşanmadığını görüyoruz. Güç kaynağının fanı oldukça etkili ve sessiz çalışıyor. 24 saatlik bu zorlu maraton ardından dahi güç kaynağına elle dokunduğunuzda herhangi bir sıcaklık hissetmiyorsunuz. Cougar ülkemizde yine aktif olmaya başlasa da yurt dışında yakından takip edilen bir firma. İncelemesini yaptığımız 1200 CM ise kutulamasından işçiliğine kadar her şeyle beğenimizi kazandı. Bu videomuzda Cougar'ın 1200 CM model isimli güç kaynağını inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.